Hazreti Ömer zamanında bir kervan gece vaktinde Medine'ye geldi. Kervandakilerin hepsi kâfir idi. Konakladıkları gibi hepsi uyudular. Zira yorulmuşlardı. Hazreti Ömer nöbetçi bırakmadan hepsinin uyumuş olduğunu görünce, bunların malları çalınırsa ben mesul olurum endişesiyle Abdurrahman bin Avf'ın yanına vardı. Bu vakitte ne işe geldiniz deyince dedi ki ya Abdurrahman, bir kervana uğradım. Konmuşlar ve hepsi uyumuşlar. Korktum ki malları çalınır. Bunlar bize sığınmış oldular. Bana muvaffakat et, onları bekleyelim. İkisi varıp beklediler. Sabah vakti oldu. Hazreti Ömer seslendi. Uyandılar. Hazreti Ömer bir daha böyle hiçbir yerde nöbetçisiz uyumayın buyurdu ve dönüp mescide geldi. Kervan halkından biri Emirül Mümininin arkasından gitti. Karşılaştığı birine bizi sabaha kadar bekleyen bu zat kimdir dedi. Müslümanların halifesi Ömer'dir cevabını aldı. O kişi varıp kervan halkına bizi sabaha kadar bizzat bekleyen şahıs Ömer'miş dedi. Kendi dinlerinde olmayanlara şefkat ve merhameti böyle ise ya Müslümanlara nasıldır? Demek ki onun dini hak dindir dediler. Hepsi kalkıp Hazreti Ömer'in huzuruna varıp tamamı Müslüman oldu.